Bugünkü ders harikaydı. Tüm o mucitlerin hayatını öğrenmek çok heyecanlıydı. Bence de, bence de özellikle Newton'un armut macerasına hayran kaldım. Sen git, kafana düşen armut sayesinde yer çekimini bul. İnanılmaz. <laughs> armut değil o, elma elma. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. <laughs> yapıyoruz. Hepimiz orada olacağız. Siz de var mısınız? Yok. Almayalım biz. Bizim ehliyetimiz yok sonuçta. ne <laughs> <laughs> ehliyeti? Oyuncak arabalarla yarışıyoruz. Eğlence için. Oyuncak araba. Eğlence. Yarın. Ha, öyle yarış yani. <laughs> tamam o zaman. Varız <laughs> tabii. Olmaz mıyız? <laughs> Şahane. O halde yarın mahalledeki arsada görüşürüz. Sıkı bir yarışa hazır olun. Sıkı yarış. Yarın. Hazır olun. Arabamız yok ki. Ama olacak. Hani hatırlasana. Bugünkü ders, bilim, mucitler. İşte bize fırsat. Harika olacak. Ay şahane. Biz de mucit olacağız. Kendi arabamızı kendimiz yapacağız. Yaşasın. Çatlak yumurtalar iş başında. Ve şimdi de bu senenin en iyi icadı dalında Bilimus ödülünü kazanan isimler. Çılgın yarış arabası icatlarıyla zeytin ve limon. Hı, hı. Gördüğün gibi çok ciddiyim. Alkışlarımıza layık <laughs> olmaya çalışıyoruz. Her şey <laughs> sizler için. Oy. <laughs> <laughs> oh, yine almadı. <laughs> Niye ki acaba? <laughs> Pek de kolay değilmiş mucitlik. Of. Hem de hiç değilmiş. Bize bir fikir lazım. Bir yol gösteren. Dadam! Aradığınız kişi işte geldi. Ben Proto, mucit Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve çılgın icatlar yapmakta. Eda ne olsun? Vay, mucit mi? Mucit elbette. Sizi saatlerden uzaktan izliyorum. Sizin ihtiyacınız olan şey proje. Evet? Proje. Oje mi? Oje mi dedi? Ben gidip annemden alayım o zaman. Hayır, oje değil. Proje. Marifetli arabayı yapmak için bir plan yani. Yaşasın. Yaşasın! Hmm, evet, hmm, evet. bunu evet. Çevirirsem 2 ile çarpıyorum karaköküm pi çeviriyorum evet hmm, evet hmm. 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 güzel hmm. burada tamam hmm. şuradan da şöyle koy gülmein <laughs> gülmein arabanız da çok ilginçmiş bununla mı şampiyon olacaksınız ha, araba ilginç bununla mı? <laughs> Görürsünüz siz. <laughs> Görürsünüz. Projesi bile var bu arabanın. Marifetli araba bizimki. <gülüyor> <gülüyor> Aa! Ne süper! Bu teleçekme oyunu. Yarış için hiçleşiyor. Gaga yarıştan çekildi. Limon ve Zeytin artık ikinci sırada. Oh! Ve kazanan belli oldu. Zeytin ve limon. Teşekkür ederim. Ay. Sağ olun. Çok çalıştık. Kazanacağımızı biliyorduk biz. Proje sayesinde, e proje olduğumu zaferde kaçınılmazdır. Neyse, ben gidiyorum. Çok yorgunum. Yeni bir proje düşünmeliyim. Yeni bir proje, yeni bir proje böyle. Ah, ah, ah. Evet, yıldızlarla ilgili bir proje. Tam bana göre. Her tarafta on.